Şimdi Y K S iki bin yirmi beş tayfa ders çalışmaya başladı. Eylül, Ekim, Kasım gibi arkadaşlar, yani ilk üç ay içerisinde bence T Y T'yi bitirmeniz gerekiyor. T Y T konularını bitirmeniz gerekiyor. Sonra A Y T konularına başlamanız gerekiyor. Şimdi pek çok dershane burada şöyle bir sistem yapıyor. İkisini birlikte götürüyor. Bunun faydalı tarafları da var, yanlış tarafları da var. Benim tavsiyem sırayla gitmek. Yani önce T Y T'yi bitirmek, ondan sonra A Y T'ye geçmek. Ama eğer bir dershaneye yazılmışsanız ya da bir yeri takip ediyorsanız tam tersini, yani ikisini birlikte götürenler de olabiliyor. Fakat T Y T konularının bir an önce bitmesi, yani en azından bir soru çözümlerinin yapılması gerekiyor. Nedeni de şu arkadaşlar, T Y T'de elli altmış nete çıkmadan, altmış net benim için sınır T Y T'de. T Y T'de altmışı görmeden A Y T'ye başlamak çok verimli olmuyor. Hele de matematikte. E şimdi eşit ağırlıktaki çocuğu düşünün siz. T Y T'de on neti bile yok ama A Y T çalışıyor. E bu öğrencinin başarılı olabilmesi mümkün mü? Bence değil. Matematikte T Y T'de bir on beş yirmiyi görmedikçe A Y T'ye başlamak yanlış. Şimdi diğer şeylere bakıyorum. Öğrencilerle konuşuyorum. Herkes derecelik zannediyor kendisini ve herkes derece öğrencileri için konuşuyor. Ya arkadaşlar, Türkiye'nin net ortalaması son sınavda beş, matematikte beş net. kırk soruda beş yapıyor Türkiye. Ama öyle bir konuşuyor ki herkes sanki otuzda kırktaymış gibi konuşuyor. Ya bir gerçekçi olalım. Ben ortalamaya hitap ediyorum. Şimdi açık ve net söyleyeyim. Şu anda T Y T netinizi, tamam mı, bir an önce artırmanız gerekiyor. Mezunlar başlarda bir kere avantajlılar. Neden avantajlılar? Konuları bildikleri için iyi kötü. Bir kere okuyan gruptan daha önde başlıyorlar. Ama sene sonunda okuyan grup onları geçiyor. Neden? Çünkü okuyan grup yeni görecek konuları, işledikçe geçecek onları. Ama mezun öğrencilerin, mezun öğrencilerin bence sıfırmış gibi düşünmeleri lazım. Zaten hep bunu söylüyorum. Eğer sen şunu düşünüyorsan, hocam ben işte fiziği atıyorum, örnek veriyorum. Bir sayısalcı öğrenci olduğunu düşünelim bir senaryoda. Hocam ben fiziği, kimyayı hallettim, sadece matematik kaldı. İşte beş tane de matematik yapsam kazanıyorum. Bu düşünce mezunlara müthiş bir sekte vurduruyor. Çok yanlış bir düşünce. Neden biliyor musunuz? Böyle düşünen bir öğrenci verimli çalışmıyor. Tam teşekküllü çalışmıyor. Bence mezuna kalan her öğrencinin şu taktiği geliştirmesi gerekiyor kendisine. Şunu söylemesi gerekiyor. Ben bütün derslerde sıfırdan başlayacağım. Ha, her derste sıfır değilim tamam ama sıfırmış gibi başlayacağım. Fakat şunu yapabilirsiniz. Atıyorum dersin birisinde iyisinizdir. Geçen sene de bayağı bir kitap çözmüşsünüzdür. Aynı kitapları çözmeyin. Farklı yayınları çözün. Geçen sene A yayınını çözdüyseniz bu sene B yayınını çözün. Ve C yayınını çözün. Bir de iyi olduğunuz derslerde, konu eksiği olmayan derslerde hızlı gidin. Yani ne kadar hızlı bitirirseniz o kadar iyi. Bizim arkadaşlar Kasım gibi en kötü A Y T konularına geçmemiz lazım ve sınava üç ay kala, sınava doksan gün kala bizim A Y T konularını komple bitirmiş olmamız lazım. Yani benim sizden istediğim şey bu. Sınava üç ay kala T Y T ve A Y T konuları komple bitecek. Hiçbir şey kalmayacak. Son doksan gün biz sadece deneme yapacağız. Peki benim yirmi beş yayınları ne zaman başlayacak? YÖK Atlas verileri girdiği zaman, netleri girdiği zaman. Peki YÖK Atlas verileri ne zaman girer hocam? Arkadaşlar geçen sene Ocak ayı gibi girdi. Dolayısıyla neredeyse birinci on beş tatilde girdi. Yani bizim için de belki de Ocak ayını bulacak. Yani iki bin yirmi beşi bulacak yine Bizim asıl yayınların başlaması. Peki ne yapacağız hocam orada? Arkadaşlar şunu yapıyorum ben genelde. Sizi çalıştırabilmek adına son sınavda hedeflediğiniz bölümlerin netlerine bakıyorum. Bakın söylediğim şey şu. Bir kere bir hedefiniz olmalı. Hedefsiz gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Hedefiniz mutlaka olacak. Ve bu hedefin adı sanı olacak. Yani hocam şu üniversite şu bölüm. O bölümün geçen seneki netlerine bakacağız. Hocam geçen seneki netleri yanıltıcı olmaz mı? İşte matematik zordu falan filan. Oturup ağlamanın bir anlamı yok arkadaşlar. Bir yere göre kendimizi ayarlamamız gerekiyor. O da son sınavdır. Biz açacağız, son sınavdaki netlere bakacağız. Ve her hafta, hatta haftada iki yayın yapmayı düşünüyorum bu konuda. Sizin netlerinizi kontrol edeceğiz. Yani deneme sınavlarına gireceksiniz aralarda. Deneme netlerinize bakacağız. Bir önceki senenin netlerini, bölümleri tek tek göstereceğim size. Ama dediğim gibi bunun için öncelikle YÖK Atlas'ı bekleyeceğim. YÖK Atlas bakalım bu sene ne zaman girecek verileri.